Şunu bilmek lazım. Mesela Gavs-ı Sani Hazretleri Kaddesallahu Sırrahul Aliye'yi unutun diye bir talimat yok. Gavs-ı Sani Hazretlerini Kaddesallahu Sırrahul Aliye'yi aklınızdan silin diye bir talimat yok. Amma ve lakin Muhammed Saki Hazretleri ile bağlantıyı hiç aralamayın, engellemeyin, koparmayın, perdelemeyin var. Sofiler Gavs-ı Sani Hazretleri ile rahmetullahi aleyh olan hatıralarını arada bir çıkartılıp bakılan, sizin evde resim albümü var mı? Bu türdendir. Artık Gavs-ı Sani Hazretleri Kaddesallahu Sırrahul Aleyh, bu sosyal medyada kardeşler bir şeyler yapıyorlar ama yanlışlar yapıyorlar. Gavs-ı Sani Hazretleri Kaddesallahu Sırrahul Ali ile olan hal artık mazi oldu. Mazi ne demek? Geçmiş. Yapılması gereken hal, durum, tavır, adım adım izlemek videosunu, yürümek onunla beraber Hane-i Saadet'ten çıkmak. O menzili şerifte ben İstanbul'da, ay Allah maşallah bugün de açık mavi giymiş sultanıma maşallah. Allah irşadını keskin eylesin, makamını âli eylesin. Asası sol elinde, efendim çiçekler sağ elinde, çiçekler de pek güzel bugün. Hay maşallah Seyyid Murteza'ya hediye etti çiçeği. İşim davam bu olacak yani. Anladın? İnternetteki Gavs-ı Sani Hazretleri resimlerine de bakmıyorum. Çünkü dayanamıyorum. O zaman Muhammed Saki Hazretleri ile olan rabıtam perdeleniyor. 10 saniye, 10 salise de olsa bütün muhabbetimi mürşidimde toplamalıyım. Bir de şöyle diyenler var. Ah o zaman muhabbet ne kadar çoktu, nasıl başkaydı haşa falan. Şimdi sende bir şey yok demek Sultan Hazretlerine. O zaman öyleydi, bu zaman böyle, yok öyle bir şey.